Hayaller hayatımızın en gizemli ve bilinmeyen tarafıdır. Bazıları onlara paralel gerçeklik adını verirken diğerleri onlara hayal gücü patlaması adını veriyor. Şahsen ne olduklarını bilmiyorum ama rüyalarımızın gizli bir gücü olduğundan eminim. Benimle aynı fikirde misin? Benim adım Aslı ve neredeyse her gece kehanet rüyaları görüyorum. Bununla yaşamak kolay mı? Ve böyle bir hediyeye sahip olmanın bedeli nedir? Ve bu hediye mi? Şimdi size her şeyi en başından anlatacağım. Tam olarak hangi yaşta bu yeteneği içimde keşfettiğimi söyleyemem. Aslında benim tahminlerimden ilk korkanlar ailemdi. Neden korktular? Ben sadece gerçekleşmek üzere olan olumlu olaylardan bahsetmiyordum. O yaşta iyi ile kötüyü birbirinden ayırmak benim için zordu. Bu yüzden gördüğüm her şeyi anlattım. Mesela bir gün babama bir rüyada nasıl kaza geçirdiğini gördüğümü söyledim. Ve o gün olan buydu. Arabası karlı bir yolda kayarak bir evin çitine çarptı. Neyse ki babam yaralanmadı ama onu bu konuda uyardım. Bundan sonra ailem tahminlerime çok dikkat etti. Ayrıca her sabah anaokulundaki öğretmenler bana önceki gece rüyalarımda ne gördüğümü sordu. O an buna hiç önem vermedim ve benim için oyun gibi bir şeydi. Ancak birkaç yıl sonra hayallerimin kehanet olduğunu ve söylediğim her şeyin gerçekleştiğini anladım. Bir keresinde öğretmenlerden birine yolda çok para bulacağını söyledim. Ama bu yüzden ağlayacaktı ve öyle oldu. O gün eve giderken bir deste dolar banknot buldu ve bu parayla pahalı küpeler satın aldı. Bir hafta sonra hırsızlar bu küpeleri fark etti ve giriş holünde kulak memelerini yırtarak ona saldırdı. Dediğim gibi oldu. Parayı buldu ve bu yüzden çok fazla gözyaşı döktü. Bununla birlikte tüm tahminlerim bu kadar korkutucu olsaydı o zaman birçok insanın benden sessiz kalmamı ve hayallerimi kimseye söylemememi isteyebilirdi. Çoğu zaman hamilelik, terfi, önemli bir toplantı veya bir galibiyet gibi gerçekleşmek üzere olan iyi olaylardan bahsettim. İlkokulda sınıf arkadaşlarım tahminlerimi ciddiye almadılar. Onlara kimlerin aşık olduğunu, ebeveynlerinden hangi hediyeyi alacaklarını ve ertesi gün hangi notu alacaklarını söyledim. Hepimiz eğlendik ve ben de hayallerimi filtrelemeyi öğrendim. Bazen kötü bir şey hakkında konuşmanın en azından sınıf arkadaşlarının ruh halini bozmamanın daha iyi olduğunu fark ettim. Büyüdükçe ve zekileştikçe popülerliğim de biraz arttı.
Biraz kibarca söylersem sınıftaki ve sonra okuldaki en popüler kız oldum. O anda insanlara sadece belirli bir günde alacakları notları değil, sınavda gelecek soruları veya bir sonraki derste tahtaya kimin çıkacağını da anlatıyordum. Bu bilginin okul çocukları için ne kadar hayati olduğunu anlıyor musunuz? Herkes benimle arkadaş olmak istedi. Çünkü rüyalarında insanlar genellikle kendilerine yakın olanları görüyorlar. Ama fiziksel olarak herkesle iletişim kuramadım. Bunun dışında sürekli olarak diğer insanların sorunları hakkında hikayeler dinlemek, vakit geçirmenin pek de hoş bir yolu değildi. Sınıf arkadaşlarım onları neyin rahatsız ettiğini bilirsem rüyalarımda göreceğim şeyin bu olduğuna inanmaya başladılar. Yani olumsuz duyguları salıvermek için çöp tenekesi oldum. Ne olursa olsun hizmet etmek istedim ve ben sadece ders çalışmakla ilgili ipuçları vermekle kalmadım. Başkalarını yaklaşan sorunlar hakkında uyarmaya çalıştım. Böylece bir şeyleri değiştirebilsinler diye. Örneğin bir gün sınıf arkadaşıma bir çatışmada yaralandığı bir rüya gördüğümü söyledim. Ama bunun ne zaman olacağını bilmiyordum. Güldü ve bu tür dertler için yaşamadığımızı söyledi. Ancak yine de dikkatli olacağına söz verdi. Dersin sonunda zinciri koptu ve yere düştü. Rüyada çatışmadan önce benzer bir olayın yaşandığını hatırladım. Bu yüzden ona okulda kalmasının daha iyi olduğunu söyledim. Kendini tedirgin hissetti ve dersten sonra bir bardak buzlu çay içmek için okul kafeteryasına gitmeye karar verdi. Kafeteryadayken evinin yakınında soyguncular ve polis arasında gerçekten bir çatışma olduğu ortaya çıktı. Birkaç dakika önce eve gitmiş olsaydı bunun onun için nasıl biteceğini kimse bilmiyor. Onu kurtarabildiğim için çok mutluydum. Rüyalarımı kontrol edemediğim için önünde ne gibi sorunlar olduğunu her zaman onlara söyleyemiyordum. Böyle anlarda hayal kırıklığına uğramış sınıf arkadaşlarım bana sinirlendi ve kızdı. Tahminlerim benim kutsal görevim olduğuna içtenlikle inanmaya başladılar. Rüyalarımı anlatmaktan beni alıkoyanın kötü bir huy olmadığını onları ikna etmeye çalışsam bile hiçbir şey yardımcı olmadı. Yani sadece okuldaki en popüler kız değil, aynı zamanda en nefret edilen kız oldum. Bir süre sonra durum daha da kötüleşti. Birini gelecekteki bir başarısızlık konusunda uyarmaya çalıştığımda, örneğin bir konuda kötü bir not hakkında ve sonra bu gerçekleştiğinde eylemlerime yanıt olarak sık sık olumsuz tepkiler aldım. İnsanlar ben olmasaydım her şeyin daha iyi olacağını söylemeye başladılar. Ayrıca başarısızlıklarının sebebinin ben olduğumu söylediler.
Bu durumda hayallerimi biriyle paylaşma arzumu tamamen kaybettim ve sessiz kalmaya karar verdim. Neredeyse tüm sahte arkadaşlarım bu yüzden bana kızdı ve çok geçmeden benimle konuşmayı tamamen bıraktılar. Canımı yaktı. Ama rüyalarımı anlatsam da anlatmasam da her halükarda herkes için kötü olacağımdan hiçbir şey yapamayacağımı anladım. Bunun bir çeşit kısır döngü olduğu ortaya çıktı. Bununla birlikte geleceklerini para için tahmin etmelerini isteyen birkaç kişi de vardı. Para her zaman yararlıdır. Ben de kabul ettim. Ancak çok geçmeden müşterilerim sadece iyi şeyler duymak istedikleri için kötü tahminler için ödeme yapmayı reddettiler. Bilgileri tekrar filtrelemeye ve olumsuz rüyalar hakkında konuşmayı bırakmaya çalıştım. Ancak kendimi yine bir kısır döngü içinde buldum. Gerçekleşecek kötü olayları saklamakla suçlandığım için suçluydum. Sonuçta bundan bıktım ve hediyemi halka açıp kendi acıma dönüştürdüğüm için pişman oldum. Okulda herkes bana gülmeye başladı ve bana cadı dediler. Popüler bir kızdan dışlanmış birine dönüştüm ve benimle arkadaşlık etmek onlar için utanç verici oldu. Bu yüzden hiç arkadaşım kalmadı. Her şeye sıfırdan başlayabileceğim başka bir okula gitmek için ailemle konuşmaya karar verdim. Orada kimsenin yeteneklerimi bilmeyeceğine ve başkalarıyla eşit olacağıma karar verdim. Ailem beni destekledi. Ancak akademik yılımı eski okulumda bitirmem gerektiğini söyledi. O anda orada 2 ay daha okumak zorunda kaldım. Görünüşe göre bu çok fazla bir zaman değildi. Tüm bunlara katlanmak mümkündü. Ama sınıf arkadaşlarım sanki birine gerçekten kötü bir şey yapmışım gibi bana daha kötü ve daha kötü davranmaya başladılar. Molalar sırasında yanlışlıkla yapıyormuş gibi bacağıma çelme takabilir veya beni itebilirlerdi. Okulda vakit geçirmek dayanılmaz hale geldi. Okul yılının sonuna kadar günleri saymaya başladım. Okula gitmeyi bırakmam mümkün olsaydı bunu ertesi gün yapardım. Ama bu durumda öğretmenler beni bir yıl sınıfta bırakırlardı. Bir süre önce okul yemekhanesinde tüm öğrencilerin zehirlendiği bir rüya gördüm. Üstelik bu normal bir rahatsızlık değil, çok ciddi bir şey olacaktı. Çünkü herkes ambulansla okuldan çıkarılacaktı. Bu rüyada sınıf arkadaşlarım yeşil ve gri renkli yüzleri tükenmiş ve hepsi çığlık atıyordu. Bu rüya gerçekten kabus olarak adlandırılabilirdi. Rüyalarım her zaman kehanetti. Uyandığımda her şeyden önce gerçekleşmesini önlemek için herkese bu rüyayı anlatmak istedim. Okul grubunda konuyu açtım ve bir mesaj yazmaya başladım. Ancak aniden sınıf arkadaşlarımın daha önce orada yazdıklarına bakmaya karar verdim. Sınıf arkadaşlarımdan biri tarafından fotoğrafıma yapılan aşağılayıcı bir yorum gördüm ve geri kalanları buna gülüyordu. Gördünüz mü?
Çok üzüldüm ve tavsiyeme ihtiyaç duymadıkları ve dahası benimle dalga geçtikleri için zehirlenmelerine izin vereceğime karar verdim. İlk başta bu insanlar beni kullandılar. Bencil hedefleri arkadaşlığımızın bir parçasıymış gibi davrandılar. Sonra bana karşı birleştiler ve beni trollemeye başladılar. Neden onlara yardım etmeye çalışayım ki? Onlara bir ders vermek istiyorum. Belki zehirlenmeyle durumdan bir şeyler öğrenecekler. Belki de benim hakkımda yanıldıklarını anlayacaklar. Ama aynı zamanda gururum ve inatçılığım yüzünden kimsenin acı çekmesini de istemiyorum. Bu tamamen sağlıkla ilgili. Belki daha nazik olmalıyım ve en azından okulda toplu zehirlenmeleri önlemeye çalışmalıyım. En iyi senaryoda beni dinleyecekler. En kötü senaryoda bana yine gülecekler. <sighs> Ne yapacağımı bilmiyorum. Sanırım kafam karıştı. İçimde iyi ve kötü arasında bir çeşit mücadele var. Doğru karar vermeme yardım et. Okulumuzun öğrencilerine hayalimden bahsetmeli miyim? Yoksa sessiz kalmalı ve en önemlisi kendimi zehirlenmekten korumalı mıyım? Benim yerimde olsan ne yapardın? Bu videonun altındaki yorumlarda cevaplarınız için minnettar olacağım. Ayrıca yeni ilginç hikayeleri kaçırmamak için beğen düğmesini tıklayın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.